<laughs> ben de diyordum ne eksik diye. Hey, ee, kutluyoruz ya. Tabii ya şampanya. <laughs> Evet. Mutluluklar diliyorum. Teşekkürler. Darısı başınıza. İnşallah. Hadi bakalım. Hadi canım. Hep iyi günleri. Tebrikler. Sağ ol kardeş. Kim bu dangalık? Bir arkadaşımın da arkadaşıydı. Eskiden tanımıyorum. Eskiden. Hadi kalkalım. Tamam. Ne güzel eğleniyorduk canım. Niye kalkıyoruz? Hadi Menekşe hadi. Her şey çok güzel abi. Gerçekten çok sağ ol. Ama efendim lütfen. Hadi, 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 hadi abi, hadi. kime selam veriyorsun lan? Sen kime pis pis gülüyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Aa, lan gel lan, lan buraya! çocuğuna döndünüz hepiniz. Ya birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için işte. Eyvallah. Halil Bey, şoförünüz gelmiş efendim. İkinci araç. Kapıda. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hadi. Ya sen şirketten araba mı çağırdın? Taksiye biner giderdik. Abi, Tamam, siz gidin biz geliyoruz. Tamam gidin. Hadi. Ben gelmiyorum Yusuf. Bana bak sinirimi bozma yürü arabaya dedim hadi. Hep böyle mi olacak? Bana her selam verende kavga mı edeceksin? Eski bir arkadaşınsa evet. <laughs> Lale. Halil ayıp oluyor hadi dedim. Efendim Semih abi. Neredesin? Menekşenin yanındayım. Kimin? Aa yok yok. O menekşe değil. Bu başka menekşe. Bunun da cezasını verdim. Sıra esas menekşede. Ne diyorsun sen de? Neler saçmalıyorsun? Abi tek tek intikamımı alıyorum. Bir pisliği daha temizledim. Bu da Aysel gibi kelek atmıştı. Tak tak. Tamamdır. Şimdi sıra öbüründe. İstanbul'da mısın yoksa? Evet tabi. Mustafa benden habersiz bir şey yapma. Duydun mu beni? Bak başımıza büyük bela açarsın sana söylüyorum. Tamamdır abi. E yaptığımızı da haber veriyoruz işte. Dinle beni. Ben de İstanbul'a geliyorum. Telefonumu bekle yüz yüze konuşmamız lazım. Oldu abi oldu. Bekliyorum görüşmek üzere eyvallah. <laughs> Bu herif başımıza gerçekten bela olacak. Şunun hesabını keselim artık. Emrin olur patron. Büyük bir zevkle. Özür dilerim Halil kusura bakma. Lütfen ya kavga ettiğimiz için esas ses kusura bakmayın. İyi geceler. Hadi. Görüşürüz Halil. Görüşürüz. İyi geceler abi. Yalnız bırakma hadi. Kusura bakmayın herkese iyi geceler. Diğerleri nerede? Merhaba. Lale. Ne oluyor? Yok bir şey Allah rahatlık versin. Lale atsana kapıyı. Lale. Ne oldu? Yok bir şey ya önemli değil. Kavga mı ettiniz yoksa? Yok anne ya etmedik bir şey. Menekşe nerede? Aşağıda geliyor. Halil'le konuşuyor. Ne konuşuyor hala? Çağır gelsin kardeşim. Ya bu kız da hasta eder insanı ya. Çağırıyor musun? Ya tamam gidiyoruz. Sen de mahcup oldun adamlara. Bir daha gidemezsin şimdi o restorana. Ne münasebet canım? Ya abimi hiç böyle görmemiştim. Ne oldu anlayamadım. Ben çok iyi anlıyorum. Kıskanıyor sevdiğini. Menekşe. <laughs> Hadi. Hadi canım evdekileri huzursuz etmeyin. Hadi kızım neredesin ya? Benim hatam. Konuşmaya daldık. Babam çağırıyor. Tamam geldim. Her şey için çok teşekkür ederim Halil. Son kısmı hariç harika bir geceydi. <laughs> o zaman son kısmı hariç tekrarlarız bizde. de. <laughs> Hadi iyi geceler tekrar. Yatmadan ha. Tamam. Öyle olmaz Yusuf. Vallahi ölüyorum ben. Yani. Sana bir ben sana söyledim. Ha? Ben sana rehberlik. Ben sana söyledim. Bu kız çok durmaz yolcu. Ne yapıyorsunuz siz? Hiç. Neredesin sen? Abinler eve girmiş. Gecenin bir yarısı sokakta ne iş ki beni. Tamam sus. Hiçbir şey duymak istemiyorum. <gülüyor> Eskidendi. Seni <laughs> tanıyana kadar. Kötüktü da yaptım evet. Üstelim. Ne <laughs> bir ya? <an>. Geç. <laughs> ben senden hiçbir şey saklamadım ki Yusuf, hiçbir şey. Bir sus ya, sus. İzin ver gideyim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.